Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda size Huawei Nova on S E'den bahsedeceğim. Daha önce Nova dokuz S E'yi incelemiştim. Deneyimlediğim ilk Huawei telefondu. Artık burada yeni bir tasarım, yeni özelliklerle Nova on S E elimde. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Daha önce de Nova on Pro'yu incelemiştim. Bunun da videosunu izleyebilirsiniz. E, bu telefonu da çok sevmiştim. Zaten tasarım dili olarak aslında benzer dile sahipler, fakat elbette burada Pro modeli olmasından kaynaklı özellik donanım anlamında daha fazla seçenek sunuyor. Burada ise fiyat ve performans manasında güzel özellikleri vaat eden bir telefonla karşı karşıyayız. Huawei telefonların yine güzel ekranlarından bir tanesi burada da yer alıyor. Şimdi isterseniz öncelikle tasarımdan bir başlayayım. üç farklı renk seçeneği bulunuyor. Gümüş, yeşil ve siyah olmak üzere. Yeşil böyle biraz turkuaza kaçan çok güzel tatlı bir renk. Ona da göz atabilirsiniz. Bu renkte oldukça şık gözüküyor. Öte yandan etrafındaki çerçevesi de aslında bir plastik malzeme, fakat elde tutuşu, verdiği hissiyat gayet güzel. Şöyle mesela göstereyim telefonla konuşurken vesaire de. Bu yanarlı dönerli tasarım çok güzel gözüküyor. Kılıfsız da kullanmak istenecek bir telefon şüphesiz. Aynı zamanda yan tarafında parmak izi okuyucusu bulunuyor. Bu parmak izi okuyucuyla hızlı şekilde telefonu açabiliyorsunuz. Öte yandan ses arttırma, azaltma butonu da yanında yer alıyor. Üst tarafta mikrofonu, alt tarafta Type-C portu. Bu Type-C portu U S B iki sıfır hızında. Evet, kameramız netlerse. Gördüğünüz gibi yan tarafında sim yuvası var. İki tane sim içerisine giriyor ve mono hoparlör bulunuyor. E, telefonda mono hoparlör var. Ses şiddeti gayet güzel fakat e, üst tarafta ahizenin bulunduğu yerde de bir hoparlör daha olsaymış ve stereo bir ses deneyimi sunsaydı daha da güzel olurdu açıkçası. Kalınlığından bahsedeyim. yedi virgül otuz dokuz milimetrelik kalınlığa sahip. E, çok kalın bir telefon değil. Kamera çıkıntısı da çok fazla değil gördüğünüz gibi. Ağırlığı da yüz seksen dört gram. E, gayet güzel, rahat şekilde elinizde tutabiliyorsunuz. Ekranına geçeceğim birazdan. altı nokta altmış yedi inçlik ekran boyutu var. Dolayısıyla yani elinizde şöyle tutmak mesela kolay. Yine bu testimi yapacak olursam bakın burada iki parmağım da birbirine değiyor. Çok büyük de ellerim yok açıkçası. Ve ekrandan devam edecek olursak O L E D doksan hertz tazeleme hızına sahip Full H D Plus çözünürlüğünde çok güzel bir ekranı var. Burada görüyorsunuz. Şahane bir ekranı var. Gerçekten doksan hertz olması da özellikle e, önemli bir detay. E, altmışa kıyasla e, altmış, doksan ve yüz yirmi hertz olmak üzere genelde telefonlar sıralanıyor. Burada doksan hertz bu fiyat segmentindeki bir telefon için bence gayet güzel. E, bunun iki avantajı var aslında. Hem daha ekonomik olabiliyor telefon doksan hertz ile birlikte. Fakat altmış hertzlere göre daha iyi bir e, akıcılık sunuyor.
Aynı zamanda yüz yirmi hertzlik telefonlara kıyasla da daha iyi bir pil performansı, genel deneyim performansı sunuyor. Bu anlamda da doksan hertz olması bence biraz daha avantajlı, özellikle bu sınıftaki bir telefon için. Ekrana geçecek olursak geldik performans kısmına. Burada da Snapdragon'ın orta sınıfta yer alan altı yüz seksen işlemcisi bulunuyor. Ve sekiz gigabaytlık RAM'i var. Aynı zamanda yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolamaya sahip. Performansından şöyle bahsedecek olursak oyunlarda güzel bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Belki Snapdragon tarafında biraz daha bir üst segment işlemci bulunabilir miydi? Olabilirdi belki ama hani Snapdragon'ın böyle bir işlemcisi yine altı yüz seksen pek çok işlemi uzun yıllar boyunca yapabilmek için yeterli olacak diye tahmin ediyorum ben. Özellikle hani pil performansı, gündelik kullanım, kamera performansı ve benzeri tüm işlemleri denediğinizde herhangi bir performans kaybı yaşamıyorsunuz. Böyle bir hissiyata kapılmıyorsunuz kesinlikle. Kameralarına geldiğimizde ise burada arka tarafta üç tane kamerası bulunuyor. Üst tarafta ana kamerayı görüyorsunuz. Ana kamera yüz sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir dokuz diyafram değerine sahip, f bir dokuz ve güzel fotoğraflar çekiyor. Aynı zamanda bir dokuz olması da e, düşük ışıklı alanlarda performans avantajı sağlıyor. Bununla birlikte Full H D çözünürlüğünde arka kameralarla kayıt gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradaki diğer arka kameralardan bahsedeyim. sekiz megapiksel çözünürlüğünde şurada e, ultra geniş açılı kamerası bulunuyor. Ben ultra geniş açılı kameraları çok seviyorum çünkü çok daha farklı kareler elde edebiliyorsunuz. İşte video çekimlerinde vlog tarzı çekimler yapmak istediğinizde mesela farklı kareler e, kaydedebiliyorsunuz. Nova on Pro'da da detaylı şekilde bahsetmiştim. İkili görünüm özelliğine sahip bu telefonun kamerası. Böylece aynı anda hem ön hem de arka kamerayla kayıt yapabiliyorsunuz. Böyle vlog tarzı çekimlerde işinize yarayacak çok güzel farklı kareler elde edebiliyorsunuz.
Şu anda ikili görünüm özelliğiyle video kaydı gerçekleştiriyorum. Böylece hem ön kamera hem de arka kamera aynı anda kayıt yapıyor ve yan yana görebiliyoruz. Özellikle vlog tarzı çekimlerde büyük farklılık oluşturuyor.
Kamera modundayken bakın burada bir tuş çıkıyor. Buna bastığınızda direkt e, ikili görünüm videosu çekebiliyorsunuz. Bunu da kolay pratik şekilde yapmışlar. Arka taraftaki son kameraya gelirsek burada da iki megapiksel çözünürlüğünde makro kamera var. Makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. E, bu aslında sürekli kullanacağınız bir e, kamera özelliği değil, fakat kullandığınızda da gerçekten ilginç kareler elde edebiliyorsunuz. Mesela orman yürüyüşü yapıyorsunuz diyelim, bir tane çiçek görüyorsunuz, bir mantar görüyorsunuz. Onu fotoğraflamak istediğinizde gerçekten güzel kareler elde etmeyi sağlıyor. Çünkü ana kameralar odak performansı anlamında büyük sensörlere sahip oldukları için çok yakından netleyemeyebiliyorlar. Aynı zamanda lensleri de bunun için tasarlanmıyor. Dolayısıyla harici bir ultra geniş açılı kameranın olması önemli bir avantaj. Gelelim Nova on S E'nin ön kamerasına. Ön kamera on altı megapiksel çözünürlüğe sahip, f iki nokta iki diyafram değeri bulunuyor. Bu ön kamerayla da Full H D videolar kaydedebiliyorsunuz. Full H D otuz kare.
E, aynı zamanda belirtmeyi unuttum az önce, elektronik görüntü sabitleme var bu e, kameralarda, arka kamerada da. Ve burada e, optik bir görüntü sabitleme yok. Yani çok yüksek bir e, görüntü sabitleme performansı beklemek doğru olmaz. Fakat hani bu sınıfta bir telefon içinde e, belki eleştiri olarak şunu söyleyebiliriz. dört K olsaydı en azından güzel olurdu. Fakat çözünürlük olarak maksimum Full H D sunuluyor. Ön kameranın açısını da sevdim. Geniş açılı bir ön kamera bulunuyor. İsterseniz şöyle bir video kaydı yapalım hemen.
Şu anda video kaydını Huawei Nova on S'nin ön kamerasıyla yapıyorum. Bulunduğum ortam e, yüzüme çok ışık gelse de arka taraf bayağı bir karanlık. E, ona göre değerlendirebilirsiniz. Sesi de üzerindeki mikrofondan duyuyorsunuz.
İşte böyle videolar çekebilirsiniz. Ben e, özellikle e, aydınlık ortamlarda verdiği performansa hem ön kameranın hem de arka kameranın sevdiğim. Arka kamerayla zaten gece modunda e, daha da iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Yapay zeka ile birlikte onları işleyerek daha e, güzel görüntüler ortaya çıkartıyor. Şimdi gelelim batarya kısmına. Batarya tarafında söylemiştim videonun başına, doksan hertzlik tazeleme hızından dolayı e, farklı modellere kıyasla daha iyi bir performans sunuyor. Aynı zamanda içerisinde bulunan batarya kapasitesi de yüksek. dört bin beş yüz miliamper saat kapasiteli bir pil bulunuyor. Ve bu pili aynı zamanda beraberinde gelen altmış altı wattlık şarj adaptörüyle, bakın burada kutusu var. Hemen tekrardan adaptörü de size göstereyim. Bu adaptörle altmış altı watt hızında çok e, kolayca şarj edebiliyorsunuz. Huawei'nin Supercharge teknolojisi bulunuyor içerisinde. Ve aynı zamanda beraberinde bu arada kutusundan bir tane de Type-C kablo geliyor elbette. Cihazı şarj etmek için kullanabileceğiniz. E, hızlı bir adaptör var. E, pil de büyük. E, performans, verimlilik anlamında da güzel bir telefon. Dolayısıyla e, günlük kullanımda epey iyi bir deneyim sunuyor. Yani batarya konusunda Huawei Nova on S E'de güzel bir iş çıkartmış. Şimdi biraz da kablosuz bağlantı detaylarından bahsetmek istiyorum. İçerisinde Wi-Fi beş var. E, Bluetooth beş teknolojisi bulunuyor. Bunlar da yeterli özellikler açıkçası. Yani güncel bir model belki Bluetooth beş nokta ikiyi falan görseydik olurdu. Fakat işte orada da maliyetler artıyor. E, onun haricinde Type-C portundan bahsettik zaten, kablolu olarak e, onu kullanabiliyorsunuz. Ve biraz da aslında Huawei telefon kullanma deneyiminden bahsedeyim. Bundan yaklaşık sekiz ay önce sanırım Nova dokuz S E'yi kullanmıştım. Kullandığım ilk Huawei telefondu. Daha önce hiç Huawei telefon kullanma deneyimim olmamıştı ve ilk kez o zaman kullandım. E, Nova dokuzla kıyasladığımızda buradaki hem tasarımı hem de diğer özellikleriyle daha iyi bir telefon ortaya çıkmış. Ve aradan geçen vakitte işte sekiz aylık dönemde en üst seviye Mate elli Pro gibi modelini de en uygun fiyatlı seçeneklerini de deneyimledim Huawei'nin. Huawei ekosistem olarak çok güzel avantajlar sunuyor. Mesela siz telefonunu aldığınızda yanına bir kulaklığını, e, tablet bilgisayarını veya normal laptopunu eklediğinizde müthiş bir deneyim e, vaat ediyor. Kendi cihazları arasında dosya transferi yapma, e, ekran paylaşımı ve daha pek çok güzel özelliği var. Bu özellikler sayesinde
e, ekosistem sunabiliyor. Bunu Android tarafında başaran nadir firmalardan birisi, hatta en iyisi diyebiliriz Android tarafında. Çünkü e, rakiplere baktığımızda rakipler zaten tablet, telefon, akıllı saat, kulaklık bunların hepsini üretmiyorlar. Üretseler bile iyi bir deneyim sunmuyor. E, birbirleriyle aktarım konusunda öyle çok iyi özellikler vaat etmiyor. Bugün siz bir e, Huawei MateBook aldığınızda yanına MatePad koyduğunuzda ekran paylaşımıyla laptopun ekranını tablette görebiliyorsunuz. Böyle güzel özellikler sunuyor Huawei. Aynı zamanda dosya aktarım konusunda da kablosuz olarak çok güzel, e, pratik bir deneyim sunuyor. Şu anda Huawei Share özelliğini kullanarak Nova on S E'den Nova on Pro'ya bir fotoğraf atacağım. Hemen paylaş diyorum. Burada Nova on Pro çıktı zaten Huawei Share olarak. Basıyorum. Bakalım ne kadar sürede göndereceğiz. Gönderiliyor dedi ve geldi. İşte bu kadar basit. Bunları düşündüğümüzde Huawei telefon pazarında çok iyi yerleri hak ediyor gerçekten. Fakat kullanıcıların kafasında belli bir soru işareti var. İşte o da e, Huawei telefonlarda Google servislerinin kutudan çıkarttığınızda gelmiyor oluşu. Bu nasıl bir problem yaratabilir? Bu merak ediliyor. Ben bununla ilgili epey video çekmiştim. Videolarda detaylı şekilde bunları anlatmaya çalışıyorum. Burada örneğin WhatsApp'ı nasıl kuracağız diye merak edilebiliyor. Kendi öncelikle Huawei'nin App Gallery'sinde bir uygulaması var. Bu uygulamanın içerisine girdiğinizde bu mağazanın içerisinde Türk bankacılık uygulamaları, devletin işte E-Devlet gibi veya e-Nabız gibi platformları daha fazlasını kolay şekilde bulup indirebiliyorsunuz. Öte yandan global e, uygulamalara, WhatsApp, Instagram gibi ve daha pek çok uygulamaya A P K olarak tarayıcı üzerinden mesela arattığınızda kolay şekilde e, virüs taraması yapıp indirip kurabiliyorsunuz A P K şekilde. Öte yandan Google servislerini kullanmak için de G-Space isimli bir uygulama var. Bakın burada G-Space'i görüyorsunuz. Bu uygulama sayesinde de telefonun içerisinde yapay bir telefon daha varmış gibi oluyor. Siz e, bu uygulamanın içerisinden kendi Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve uygulamaları indirebiliyorsunuz. Gmail'i kullanabilirsiniz, YouTube'u kullanabilirsiniz. Bütün Google servislerini buradan kolayca kullanabilirsiniz. E, WhatsApp gibi uygulamalar için zaten az önce A P K olarak kurabileceğinizden bahsetmiştim. Mesela e, burada kendi mağazası içerisinde hepsi burada, Defacto, Getir gibi daha pek çok uygulamayı bulabiliyorsunuz ve her geçen gün artıyor. Mesela daha önce, bundan yaklaşık bir, ön-, bir sene önce P U B G Mobile yoktu. Fakat artık App Gallery'nin içerisine geldi. Direkt App Gallery içerisinden P U B G Mobile'ı indirebiliyorsunuz ve sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Hani böyle bir durum söz konusu merak edenler için de e, burada da kolayca e, G-Space üzerinden veya A P K olarak uygulamaları indirebilirsiniz. Nova on S E ile ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapmak gerekirse tasarımı, özellikleri,
Ee, içerisindeki arayüzüyle güzel bir telefon olmuş. Tüm detaylarını size anlatmaya çalıştım. Fotoğraf örnekleri, video örneklerini de video içerisinde görebileceksiniz. Merak ettiklerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.